Açıklamamız için sözü Özlem arkadaşımıza bırakıyorum.
Türkiye'de sadece bir gün içinde 6 kadın katledildi. 2026 yılının Ocak ayında 5'i Antalya'dan olmak üzere 26 kadın katledildi. 14 kadın ise şüpheli şekilde ölü bulundu. Bu bir rastlantı değil. Bu bir bireysel öfke değil. Bu bir anlık cinnet değil. Bu kadınlara karşı sürdürülen sistematik şiddetin sonucudur. Bu cezasızlığın sonucudur. Bu erkek egemen düzenin sonucudur. Bu kadınların göz göre göre ölüme terk edildiği bir düzenin sonucudur. Bu cinayetler bir ihale, ihlale, politika boşluğuna ve sistematik cezasızlığa işaret ediyor. Kadın cinayetleri münferit değil, sistematiktir.
Münferit değil, erkek şiddeti!
Münferit değil, erkek şiddeti! Münferit değil, erkek şiddeti!
Son 5 yılda en az 1267 şüpheli kadın ölümü kayda geçti. Ve bunların çoğu hala aydınlatılamadı. Şüpheli ölüm demek, cezasızlık demek. Fail erkekleri korumak demek. Erkek şiddetinin üstünü örtmek demek. Daha geçtiğimiz hafta hiçbir sağlık problemi yokken Muğla'da şüpheli şekilde ölü bulunan Bahar'a ne oldu demeye devam edeceğiz. Nadira'ya, Hande'ye, Dina'ya, Rojin'e, Narin'e ne oldu? Gülistan nerede diye sormaya devam edeceğiz.
Cinayeti saklama, katilleri aklama.
Cinayeti saklama, katilleri aklama. Cinayeti saklama, katilleri aklama.
Katiller uzaktan gelmiyor. Aynı otobüse bindiğimiz, aynı apartmanda oturduğumuz, hayatımızı ve evimizi paylaştığımız erkekler. Bu düzenin verdiği ayrıcalıkları hak belleyen erkekler. Ama katiller yalnızca bıçağı, silahı tutan eller değil. Kadınlar sadece korunmadıkları için değil, erkekler aklanıp cesaretlendirildiği için öldürülüyor.
Faili değil, kadını koru.
Faili değil, kadını koru. Faili değil, kadını koru.
Fail erkekler biliyor. Kadınları tehdit ettiklerinde karşılarına gerçek bir engel çıkmayacağını, kadınları öldürdüklerinde iyi hal indirimi alabileceklerini, kadınların hayatlarının mahkeme salonlarında didik didik edilip kendi cinayetlerinin gerekçelendirilmesine dönüştürüleceğini biliyorlar. Bu yüzden öldürüyorlar.
Erkek vuruyor, yargı koruyor.
Erkek vuruyor, yargı koruyor. Erkek vuruyor, yargı koruyor.
Failler bu güveni bu devletten, bu hükümetten alıyorlar. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çekilenler, 6284'ü uygulamayanlar, koruma kararlarını kağıt üzerinde bırakan ve ihlal eden erkeğin karşısına çıkmayan yargı ve kolluktan haksız tahrik indirimiyle failleri ödüllendiren mahkemelerden, iyi hal göstererek ceza indiren hakimlerden, cezaevlerini boşaltarak kadın katillerini serbest bırakanlardan alıyorlar. Ben seni öldürürüm, 2 yıl yatar çıkarım, bana bir şey olmaz diyen erkekler bu güveni yargısıyla, polisiyle, yasalarıyla, bütünüyle bu sistemden alıyorlar. Kadınların yaşam hakkını korumayanlar, fail erkekleri cesaretlendirenler, kadınları erkek şiddetine karşı korumayanlar. Yani bu devlet korumadığı her kadının, kapattığı her dosyanın failidir.
Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Kadına yönelik şiddeti önleme iradesinin göstergesi aileci politikalar değil. Son dönemde hayata geçirilen düzenlemeler toplumsal cinsiyet eşitliğini değil, aile birliğini korunmasını esas alırken, araştırmalar kadın cinayetlerinin büyük çoğunluğunun eşler, eski eşler tarafından işlendiğini gösteriyor.
Aileyi merkeze alan politikalarsa evlilik içinde savunmasız bırakılan kadınlara ilişkin başlıklara yer vermiyor.
Boşanmayı değil, cinayeti engelle.
Boşanmayı değil, cinayeti engelle. Boşanmayı değil, cinayeti engelle.
Geçen yıl Ekim ayında kadınların güpegündüz birbiri ardına öldürülmesinin ardından kadınlar sokaklarda, okullarda, iş yerlerinde ses yükseltmiş, ardından kadına karşı şiddet ve ayrımcılığın önlenmesine yönelik Meclis Araştırma Komisyonu kurulmuştu. Komisyonda görüşülenlerin dikkate alındığı bir eylem planı ya da doğrudan kadına yönelik şiddeti önlemeye yönelik bir politika, kanun değişikliği yapılmadı. Kadın örgütleri yıllardır uyarıyor, veri topluyor, raporluyor, politika önerisi sunuyor. İstanbul Sözleşmesi'ne dönülsün diyor. Ancak bunlar görmezden geliniyor. Devlet şiddeti önleme kapasitesini ancak bu örgütlerle gerçek bir ortaklık kurarak gerçekleştirebilir.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Burada çok net söylüyorum. AKP hükümeti kadına yönelik şiddetle mücadele için ölçülebilir hedefler içeren, bütçesi belirlenmiş, kadın örgütleriyle birlikte hazırlanmış bir eylem planı hazırlamalı ve kamuoyuyla paylaşmalıdır. 6284 sayılı kanunun etkili uygulanması için gerekli idari ve yargısal tedbirler alınmalıdır. Uzaklaştırma kararlarına aykırı davranan faillere yönelik sıfır tolerans politikası ilan edilmeli ve uygulanmalıdır. Kadın düşmanlığına son verilmeli, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamaya dönük plan ve politikalar üretilerek hayata geçirilmelidir. İstanbul Sözleşmesi'ne dönülmeli, ulusal ve uluslararası mevzuatın gerekleri yerine getirilmelidir.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
İstanbul Sözleşmesi Bizim, vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi bizim, vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi bizim, vazgeçmiyoruz.
Bizler hayatlarımızı savunmak için buradayız. Bir kişi daha eksilmemek için buradayız. Birbirimizden vazgeçmemek için buradayız. Biz biliyoruz ki yaşamlarımızı, özgürlüğümüzü biz savunmazsak kazanamayız. Sokaklarda, meydanlarda, mahallelerde, fabrikalarda büyütüyoruz öfkemizi. Dünyadaki bütün kadınlar özgür olana dek ben özgür değilim diyoruz. Birbirimizden vazgeçmiyoruz. Kırıntıları değil, hayatlarımızı istiyoruz. Bu sistem bize bir hayat borçlu.
Haklarımızdan, hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz.
Haklarımızdan, hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz. Haklarımızdan, hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz.
Bugün öldürülen kadınların hesabını sormak için, yarın bir kişi daha eksilmemek için hayatlarımız, özgürlüğümüz ve geleceğimiz için hepinizi mücadelemizi büyütmeye çağırıyoruz. Yaşasın!